Kıdırıyorum orada kendimi.
Oda sahibi. Özel yapsana.
Allah.
Özel daha iyi.
Bir arkadaşlar.
Evet.
Şimdi on numara öldürdüm ben. Ben de sekiz numara öldürmüş. Tavuklar beş numara bekliyor. Oha, bizim oyun bitti çok Ama beni öldürdü.
Öldürmedi. Hadi bu sefer göstermeyelim.
Hadi ya, bizim oyun bitti.
Of ya. Zaten.
Allah arkadaşlar.
Elleri havada.
Dedim her şey benden
Yeter burama kadar ya. Köylü olmak ne ya?
Şurada.
Arkadaşlar ikide bir vampir oluyorum. Ka- kaçma olmuyorum, o yüzden artık beni eleyin.
Canım seni niye eliyormuşuz? Ben istediğimi elerim yani. Benim bir suçum yok.
Ben altı numaraya hak veriyorum açıkçası. Yani beş numara. Neden daha kimse ölmemiş, bir durum olmamış, saçma sapan basıyorsun butona. Vampirsen vampirsin, bunu neden söylüyorsun? Oyunun şeyini kaçırdın yani. Ne yapalım şimdi biz bu bilgiyi? Sana vermeyeceğim, inadına da vermeyeceğim hiçbir tur.
Arkadaşlar, Vampir Köylü'den çok sıkıldım. Bence Vampir Köylü'de saklambaç oynayalım. Vampirler saysın. Köylüler üçüncü taraflar kaçsın.
Orospular velet. Sen vermeni git. Sen ver. Şey, em, benden arkadaş olmak isteyen e, ama vampir olmasın, benden arkadaş olmak isteyen, benden arkadaş olmak isteyen açık havuza gelsin. Bütün erkekler açık havuza gelsin bu sefer, tamam mı? Akşam size diyorum. Bütün ama bütün erkekler açık havuza gelin, tamam mı? Ama e, kızlar gelmesin. Tamam mı arkadaşlar? Kızlar gelmesin ama erkekler açık havuza gelsin.
Tamam neden?
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Neden herkesin interneti gitmeye başladı? Ve e, ben kimseden şüphelenmiyorum. Ve neden bastınız? Mal, mal.
Arkadaşlar erkekler açık havuza gelsin.
Arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim? Yani beş numara çok mal.
Yani neden duydun işte?
O kadar boş oynuyorsunuz ki.
Saklambaç oynayalım.
Oyunun hevesini kaçırdın beş numara.
Arkadaşlar beni dinleyin. Erkekler
Arkadaşlar arkadaşlar yediye verin.
Sus.
Sonraki turda on ikiye, çünkü on iki bize orası dedi.
Yedi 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 yedi.
Bir de Ebrar.
Velet dedi.
Arka
Bir numara.
gelin bir arkadaşlar aramızda vampir olan var.
Bir.
Bak kimliklerimizi söyleyeceğiz. Ben de söyleyeceğim.
Kesinlikle var. Keskin nişancı. Onu kim dedi? Keskin nişancısın değil mi? Ya, çıkın ya.
Hayır. dokuz numara senin kimliğin ne?
Söylemeyeceğim.
Çık.
Ar-
Arkadaşlar e, benim beş numara şahit, dokuz numara biri öldürdü. Çünkü biz açık havuzda hani erkekler toplansın dedi ya. Ben gittim, tamam mı? dokuz numarayla bir numara kaldı orada. beş numara da çıktı ondan sonra. dokuz numarayla bir numara ikisi kaldı tek. Ondan sonra dokuz numara bir numarayı öldürdü. Ondan sonra bir numara öldü. Sadece dokuz numara kaldı. dokuz numara da tabii rapora bastı.
Sen ne anlatıyorsun? İki numara mı olmasın ya? Dokuz numara öldürmedi. Ben dokuz numaraydım.
Arkadaşlar doğru söylüyor. Ee, bir de <laughs> orada bir numara bekliyordu. Dokuz numarayla kaldı. Sonra dokuz numara öldürdü ve dokuz numara gitti rapora bastı. Arkadaşlar ben bir şey bilmiyorum. Yani bu öldüren kişi herhalde dokuz numara yani. Yani anlatan kişi iki numara. Yani çok hızlı anlattığı için iki numara. Yani dokuz numarayı ben de şey yapmak istiyorum, elemek istiyorum yani.
Arkadaşlar, bırakın artık öldürmeyi falan. Saklambaç oynayalım ne güzel. Vampir köyden sıkılanlar açık havuza gelsin. Vampir köy... Ay. Saklambaç oynamak isteyenler açık havuza gelsin. Ben orada olacağım. Orada ha ondan sonra
Arkadaşlar dokuza verin. dokuz numara biri öldürüp kendisi şeymiş diye gösteriyor.
Ben zaten dokuz numaraya vereceğim.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Yani dokuz numara elemiş olabilir yani
dokuz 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 dokuz
Arkadaşlar.
arkadaşlar bir şey söylese.
dokuz dokuz dokuz.
Dokuz, dokuz, dokuz.
dokuza verin arkadaşlar.
Arkadaşlar. Arkadaş.
dokuza dokuza.
Dokuz, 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 dokuz.
Tamam tamam yeter.
Elleri havada.
Dokuz, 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 dokuz.
Lan. Lan tamam.
Dokuz, dokuz, dokuz.
Kesin bir. Bir şey diyeceğiz lan, bir şey bir
Susun lan.
Dokuz.
şey. Oğlum belki de
Aa,
iki numaradır. Nereden biliyorsunuz? Belki de suç atıyordu. Belki de
Basmayacağım.
Evet.
Aa, dokuz numarada keskin nişancı ağlıyor. Beni öldürdün yani. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bir anda gitti. Gözümün önündeydi.
Arkadaşlar bu arada üç numara gözümün önünde abimi öldürdü. Şu an abimin telefonundan bakıyoruz. üç numara vampir. Hat, hatta bir numara ruh çağıranmış. Ondan sonra başka şu an çok göremiyorum. Ee, ama e, ben cadıydım.
Hiçbir şey bilmiyorum. Annem bana bir şey söyledi. Dedi ki ben markete gidiyorum, zile basarım dedi. Ben de o yüzden tabletimi kapadım. Baktığımda böyleydi.
Arkadaşlar ben değilim vallahi ya.
He, dokuz numara öldü ya. üç, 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 üç.
Cadıyım ben, cadı.
üç, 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 üç.
Benim abim.
Ben cadıyım, ne alaka?
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Hiç ya- yalan söylüyorsun. Abim cadı.
Yok, bana da çıktı.
Yes. Biz numara.
Allah
Numara seni biliyordum.
Ben üç numara dedim. Ama
Aa, büyücü kazandı.
Ben üç numara demedim. Neden vermiyorsunuz şuna?
Bir numara.
Ya sekiz numara ya sen.
kim?
Lan çık ya.
Arkadaş olalım diye kim dedi bana?
O da sen bir numara ne yaşıyorsun?
Ben ee, ben neden?